Cümleten selamünaleyküm. Şimdi soruların arasında şöyle bir soru var. Açlıktan önce karaciğer temizliği önerilmiyor mu diye. Şimdi arkadaşlar, Gerçek Tıp Aydın Salih'in kitabını okumuş olanlarınız bilir. Okumayanlar da mutlaka okusunlar. Açlıktan önce karaciğer temizliği olmaz. Çünkü bir hazırlık prosedürü var. Karaciğer temizliği yapmadan önce bir hazırlık safhası var. Bir hafta sürüyor, 2 hafta sürüyor. Eğer bir uzmana gidip de, yani gerçek tıp uzmanına gidip de, danışmana gidip de size farklı bir program sunmadıysa mutlaka bu hazırlığı yapmanız gerekiyor. Ama şöyle de yapabiliyorsunuz. 36 saatlik açlıkları en az bir ay içerisinde 8 defa yaparsanız, yani bir ay içerisinde haftada 2 defa olması şartı ile 8 defaya tamamladıktan sonra karaciğer temizliği yaparsanız çok güzel olur. Çünkü vücut ilk başta bir açlığa alışır, bir temizler, kendi kendine pislikleri dışarı atar. Ondan sonra karaciğerdeki yoğunluk da azalır. Vücuttaki pislik kalmadıktan sonra karaciğer çok rahat temizlenir Allah'ın izniyle. Yoksa hemen bu hali hazırda şu şekilde direkt ben karaciğer temizliği yapacağım derseniz o olmaz. Çünkü ilk başta vücut bir rahatlaması gerekiyor, bir temizlik olması gerekiyor, bağırsaklar boşalması gerekiyor. Karaciğer temizliği prosedürünü zaten anlattım. Eski bir videomuz var, bir de yeni çektiğim bir video var. İsterseniz yeni videoyu izleyin. Orada herhalde daha net anlattım. Bir videomuz var çok eskiden kalma. Orada biraz yeni videolara başlamanın stresiyle biraz herhalde çok fazla herkese anlattıkları mantıklı gelmedi. Ama onun ikinci videosunu çektim. İnşallah orada daha detaylı, daha özgüvenli anlattığım için daha mantıklı gelecektir inşallah size. Anlattıklarım tamamen gerçek tıp kitabında ne yazıyorsa onlardır. Yoksa kendim kafamdan uydurduğum bir bilgi değildir. Kesinlikle. Hep kitaba göre anlatıyorum. O yüzden açlığı benim önerim. Ben de zamanında danışmana gittiğimde aynı bu şekilde bana önerilmişti. O yüzden onu anlatıyorum. Bir 8 defa 36 saatlik açlık yapın. Ondan sonra karaciğer temizliği yapın. Devam etmek istiyorsanız ardından 4 defa da 3 günlük açlıklar yapın. 3 günlük açlıkların sonunda tekrar karaciğer temizliği yapın. Bu şekilde 2 defa karaciğer temizliği yapmış oluyorsunuz ve vücudunuz da açlıklara artık alışmış oluyor. Daha kolay açlık yapabilecek duruma geliyorsunuz. Daha az yemeye başlıyorsunuz. Daha az yediğinizden dolayı rahatlamış oluyorsunuz. Vücudun o rahatlığını hissettikten sonra zaten sık sık açlık yapmak istiyorsunuz. O yüzden evet, açlık yapmadan karaciğer temizliği önerilmez. Veya gerçek tıp kitabındaki 2 haftalık hazırlık zamanını geçirmeniz gerekiyor. Ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.